Günaydın, iyi akşamlar. Tabii ki de ağlamıyorum. Ama ağlamak istiyorum. Hani nerede benim iki saatlik videom? Bir elektrik kesilmesiyle diye bilgisayarın kapanması arasındaki sinir krizi nasıldır biliyor musunuz? Ben biliyorum. Ben biliyorum. Şöyle bir geçirelim. Oo, o piti piti karamele sepeti terazi lastik cim lastik. Hay nasıl gözüm kapatıyorum ve bu bu bu. Ya hadi bu çıktı. Driver Empire. Tamam, bunun müziğinde telif yoktu diye hatırlıyorum. İnşallah. Çünkü ilk attığım videoda telif gelmedi. Şu an şöyle bir geçelim. Ekran yakalamayı kapatalım. Oyun yakalamayı açalım. Şöyle yansıtalım. Şunu da bir düzeltmek lazım ya. Şöyle bir yapalım. Düzeldi mi? Cuk diye oturdu ha. Evet. Siz burada onun yüklenmesine bakarken ben de buradan hmm, bir şey araştırayım. Normalde iki saatlik bir video yapmayı düşünüyordum. Yüklenecek misin? İnşallah crash yemez. Crash yeme, crash yedin. Crash yedi. İlk yaparken de. Ne? Ne? Bir saat önce. Telif. Adal abimiz telif atmaz da izlemeyeceğim ya. Ya gelirse. <sighs> Gene crash yedik gene. Açılacaksın. Ben bu videoyu yayınlayacağım. Adal abimiz F NAF hakkında bilmediğiniz otuz bir şey videosu atmış. En sevdiğim YouTuber Adal. Peach ve Yusuf de arasında şey yapmayacağım. İkisi de benim için eşit. Biri civciv adam, diğeri şeftali adam. Arasında pek bir şey yapmam. Hadi bakalım biraz ses açalım. Müziğe bayılıyorum ya.
Hangi aracı seçsem? Bu, bu araçta bir, birinci videoda öyle bir dalga geçtim ki. Araç yüz altmış K. Benim aracımı geçiyor. Ama şey, biriktireceğim. Bir buçuk milyon. Ee, e, devamını getiremem. <laughs> Cümleyi unuttum çünkü. Ee, Tesla geldi. Tesla aldım. Ama aracın sesi biraz fazla mı ya? Bir iyidir. Ay şöyle. Yarışa katılmak istiyorum ama yarış yapacak çok kişi yokmuş gibi. Gidelim. Ya normal yollarla da gitmek istiyorum da. Direkt buradan geçeceğim. İlk önce buraya bakak. Var. Buradan devam edelim. Bunların arasında beni geçebilecek tek aracın bu olduğunu düşünüyorum. Adamların tiplerini gördüm. Evet bu. Bunun da beni geçebileceğini de pek zannediyorum. Şöyle yapayım da uzaklaşayım ya. Hadi bakalım. What? Ben niye böyleyim oğlum? Ben niye böyleyim? Ben niye böyleydim oğlum ya? Bu arada o araç kesin beni geçerli de. Hadi bakalım. Biz başlıyoruz. Bu adamı da geçerim yani. Bu arada neden öyle başladı hakkında hiçbir fikrim yok ya. Ama bu adamı geçemem. Bunu da bu yapar. Ben kırmızıyla. Orada neydi lan? Bilmiyorum. Ya çok şey var. Gene mi bu adam? Nasıl ya? Bu arada haksızlık. Haksızlık.
Bu arada Highway'de benim aracımı geçen olmadı. Bu arada çok ciddi söylüyorum, Highway'de benim bu aracımı geçen olmadı. Ya geçen olmadı dediğim. Ya geçemezsiniz Highway'de benim aracımı. Tamam, anlıyor musunuz yani? Benim araç Highway'de bir uçuyor. Size bir şey diyeyim mi? Uçuyor yani. Benim araç sonradan hızlanan bir araç. Bir de hız kaybetmiyor. Şu kimin aracı oğlum ya? Unutulmuş. Hadi görüşürüz kardeşim. Sana kolay gelsin. Pii. yedi vites oğlum araç. Adam bende gözükmüyor. Sizde gözüküyor mu? Şuradan. Şöyle bir şekilde hızımızı alaraktan gidelim. Kolaydı. Kolaydı yani. Easy peasy, anlıyor musunuz? Hadi gel gel gel. Gir. Öbür araç da gelseydi güzel olurdu. Para artardı. Rıy. Ne efendim? Last match queen. Ne demek olduğunu bilmiyorum. Adamın araçtaki süspansiyonu var. Tank yapmış. Nasıl üçüncüyüm? İkinciyim. Bu adamın da beni geçmesi çok zor. Aa, o adam bildiğimiz yollarla geliyor. Daha ışınlamayı öğrenemedi mi?
Hadi bakalım. En iyi yarış crit kut veriyor. Kritik kut. Kıt kut kut kut. Kat kut kut kut. Kritik kuti te, te. O veriyor işte kısacası. En önde benim. Güzel yarıştın, tebrik ederim. Buranın ikinciliği şuranın sonunculuğundan daha çok veriyor. Birinciliğinden pardon. Buranın birinciliği üç bin mi veriyordu neydi? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Bu araçlardaki seslere bak. Bu araçtan daha hızlı kalkıyorum. Sonda hızlanıyor ama bu. Çarpışma diye bir şey olsaydı çok güzel olurdu ha. En kısa zamanda çarpışma modlu adlı bir yarış eklemeliler. İnşallah kayıt çekiyordur. Bu haftanın videosunu üç saniyelik bir şey yapmak istemiyorum. Belki bir intro intro hazırlar yayınlarım yeni introm diye. De, diye. Gel lan gel ta. Gel lan gel. Atarlı. Gel oğlum. Alayım bir ayağının ölçüsünü. Bu arada şu motorumu da seviyordum ama sattım ya. Çok güzeldi. Aldım mı bilmiyorum da. Almışım. Gelsene korkak. Bu arada adam yargıyı dağıtabilir de. Bana sökmez. Bu adamı da sökmez yani. Sonuncu olacaksın. Ah, esnedim. Kökle gazı baba. Hmm. Ben kalkışta alıyorum herkesi. Nitro bastığım için alıyormuş da. Aa, ben o adamın kullandığı aracı da biliyorum. O da çok güzel bir araç.
Allah garibim, gel garibim. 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 Hadi başla başla başla. Şu adam gelmeden. Oyunda ilk verilen araç. Motoru kullanmaya neyse de. Bu arada bu adama bir tur bindireceğiz bak. Tur değil. Tur bindireceğiz. Çok mu bağırıyorum ya ben? Benimkinde korna yok mu? Ben kalkışta her zamanki gibi alıyorum. Hadi böyle sürelim. Aynaya bakıyorum. Üste bakıyorum. Çok iyi bu arada ya. Roblox'ta araba oyunu mu istiyorsunuz? Driving Empire. Ben niyeyse şöyle gidiyorum. Tamamdır. İyi hoş güzeldi. Space'e basalım duralım. Saat kaç lan? Oha oha oha. Yuh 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 yuh. Evet arkadaşlar, kısa kesmek istiyorum. <laughs> on dakika iftara. Ha. İyi akşamlar, günaydın. Kendinize iyi bakın. Ne yapmalıyım? İçeri mi gitmeliyim? Devam etmeliyim. Tabii ki içeri gideceğim. Video bittikten sonra neler yapılır? Her zaman video bittikten sonra el ısıtmak için bir el buna girersin. Video bitti mi sandınız? Hayır. Normalde videoyu sonlandırdım. Etrafta gezineceğim. on beş dakikayı doldurmam lazım. on beş dakikayı nasıl dolduracağım? Hadi bir şekilde. on beş dakika nasıl doldurulur? Ya radar mı vardı orada? on beş dakika nasıl doldurulur? Böyle.
Radar varmış orada ya. Çok da kesmiyor. Kanatların güzelmiş. Benimki daha güzel. Artık bakalım. Doldurmuşuz. <laughs> Yeni araçlar geldi diyorlar da. Bakalım. Hiç değiştir. Mini Cooper gelmiş. Yeni gelen araçlar burada gözüküyor. Güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. Bugatti, Bugatti. En sevdiğim araba Bugatti. Oyunda da bir olsa bir Bugatti almak istiyorum ya. Ama bir buçuk milyon. Şu aracı çok seviyorum. Nerede? Heh, yok. Nerede o? Heh. Balingo. Bugatti'ye de Balingo demişler. Balingo virüsü. Çok seviyorum ya. Çok güzel araç. Şöyle bir inceleyerek de bitireyim. Uzatmaya çalışıyorum elimden geldikçe. İftar okunacak. Ve bunun editlemesi de kısa olması lazım. on beş dakikada bitirmem lazım. Çok güzel ha. Bunu alacaksın böyle. Bu yapacaksın. Of. Veya bu. Veya bu. Böyle de çok iyi de. Bence bu araç. Uf. Çok iyi araç lan. Para. Param yok. Param yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar. Günaydın.